Hepinize merhaba, bugün Left four Dead iki oynuyoruz. Evet, Left four Dead iki. Müthiş bir oyun, müthiş bir özgüven. Evet, Left four Dead ikiye başlıyoruz. Nasıl oynanıldığını bilmiyorum. İyi, yükledim, ilk defa oynayacağım. iki saat e, bu hesap kuzenime ait. Evet. Oyuna katıl diyorum. LetApple Man, evet, kuzenimin hesabı. Hmm. Oy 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 oy. Haydi yardım. Onların yanında giderim. Öleceğim belki de ama sanırım öleceğim abi. E ile alabiliyorum. Evet, seksen can.
Nereye gidiyorlarsa artık. Ne Mehmet Topak. Evet, daha çok böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha çok Left four Dead iki videosu gelecek. Yani E ile alıyoruz sanırım. Oy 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 oy. Oh. Dur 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 dur, sık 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 sık. Eyvah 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 eyvah. Oo. Tabanca kullanacağım ben bunu bugünden itibaren. Çünkü sınırsız cephaneye sahipler. Oy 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 oy. Öfre. otuz üç. Orlok gelmiş. Aman yettiniz be. Orlok düştü, Orlok düştü. Mehmet Topak. Allah rızası için bana. Dur, tüfek tek atıyordu değil mi? Aynen, tüfek tek atıyor. Oy, oy, oy.
Oha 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 oha. Kaldır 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 kaldır. Ee, avcı tüfeği mükemmel. Ama ben tabancayı tercih ederim. Chat'e bir şey yazamıyor muyuz? Red Boomer öldürmüş. Ölüyoruz arkadaşlar. Ben oyun ilk defa oynadığım için. Bum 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 bum. Oo, birisi patlattı, birisi patlattı. Bombayı patlattı. Bu video telif yiyebilir yine de. <sighs> Oy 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 hayır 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 ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oh, öldüm yemin ediyorum. Enfekte on sekiz enfekte öldürmüşüm. Ben bu oyunu da oynarım ya, bu oyun çok iyi. Daha bir on bu videonun sekiz yani on beş dakikası çıkar. Güzel. Diye fazla. Ben cadıya hasar veremedim ya. Bu oyunu Türkler de eee, oynuyor ve Türkler çok iyi oynuyor. Ama ben de bir Türk'üm ama oyunu ilk defa oynuyorum. Kapıyı aç. İyileştiriliyorum. O geldi geldi geldi. Şimdilik açmayalım. Şu anlık tabancayla yetiniyorum. Oo, cesetlerle dolu bura. Oha. Bug'a girdi oyun.
Kaldırın çocuğu hadi. İyileştiremiyorum, bende medik yok. Yani medik değilim yani ben de. Molotov. Molotov. Oo, o, o, o. Abi acil acil ağrı kesici ağrı kesici ağrı kesici. Geçeceğim. Şuradan geçerim. Tabancanın mermisini kullanalım arkadaş. Ya da önce bununkini de kullanalım. Herkes sniper'a dolaşıyor, onu gördüm. Eyvah eyvah eyvah. Ona niye vurdunuz lan? Aa, bana vurmayın, bana vurmayın, Allah aşkına bana vurmayın. Bana yanlışlıkla vurdunuz ya, hiçbirinizi sevmiyorum ya. Tamam, şarjımız full, çıkaralım gitsin. Şarj aletini. Hop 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 hop. Hop. Ama yani insan bir şeyle oyalanırken yapmayın canım ya. Allah Allah. Yapmayın yani.
Şu tüfeği al. Zaten sadece on sekiz mermisi var. Aha, kapmam gerek, kapmam gerek. Kap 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 kap. Geriye ettir. Hap. Geriye git ya. Eyvah eyvah eyvah, yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Allah aşkına yardım edin. Cadıyı da çıldırttık ha. Mükemmel. Öldüm. Neyse, videoya bakalım. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.